Merhaba arkadaşlar, bugün size ilk YouTube videomu çekiyorum. Ee, bunu çekmemin sebebi de ben doğum çantama neler koyacağımı falan bilmiyordum. Birkaç video izledim. Onlardan görerek birkaç şeyler aldım. Ama bazıları bence çok gereksizdi, fuzuliydi. O yüzden siz de bu hatalar yapmayın diye size bu videoyu çekiyorum. Şurası biraz karışık görünüyor. Ama şimdi sizle tek tek inceleyeceğim buradaki eşyaları. Evet, ilk olarak müslin bezler. Bu müslin bezler o kadar kullanışlı ki her şeyle kullanabiliyorsunuz. Bebeğinizi banyo yaptırırken, üstünü örterken, ilk zamanlarda kundaklama yaparken eğer yapacaksanız kullanılır. Ama en çok banyo ve üst örtmede çok kullanışlı oluyor. Ben de zaten şu an burada bile altı yedi tane var. Bunlardan bence minimum bir beş tane edinilmesi gerekiyor. Olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi. Şimdi bunu geçiyoruz. Hemen diğer bir e, ürünüme geliyorum. Memnun kaldım. Bunlar. E, ben e, bebeğim ilk doğduğunda daha zaten çok küçük oluyor ilk doğduklarında. Çok hassas oluyor tenleri. E, ben altını değiştirirken bu Sleepy'nin e, natural olan ıslak mendillerini kullandım. Fakat e, bebekte çok fazla, kızımda çok fazla pişiye sebep oldu. Aşırı derecede e, pişti kızım. E, bu yüzden de e, internetten falan araştırdım. Çok fazla bir şey bulamadım. Komşum e, hemşireydi. Bana bunları önerdi. E, bunları ıslatıyorum. E, hafif ılık suyla, sıcak suyla e, bebeğimin altını temizliyorum ve daha sonra ise e, bebeğin altı hafif birazcık ıslak nemli kalıyor çünkü bunu ıslattığımız için. Bu ağız e, silme mendilleriyle kurutup pişik kremini sürüp altını e, kapatıyorum. Hiçbir şekilde pişik olmuyor ve en sağlıklısı da bu, kesinlikle böyle kullanmalısınız. En azından altı aya kadar. E, bunlar ne kadar e, doğal, natürel olsa da bebeğe yaramıyor ve e, yine bir ıslak mendil sonuçta. E, bunları da geçelim hemen. Videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü. E, şimdi ağız mendillerini aldım ortaya. E, bundan devam edelim. Bunlar e, ağız silme mendilleri çok fazla kullanışlı. Çünkü bebeğiniz ilk doğduğunda çok fazla e, kusabiliyor. E, ve bunlar hemen yardımınıza yetişiyor. Çünkü bebeğiniz çok hassas. E, bebeğinizin yüzüne e, ıslak mendil olsun, kuru selpak vesaire falan olsun, onları sürmemeniz, değdirmemeniz gerekiyor. O yüzden de bunları kullanmalısınız. E, ben dediğim gibi çok fazla aldım. on beş yirmi tane, hatta yirmi beş tane falan olabilir aldım. beş tanesini bebeğimin poposunu kurutmak için ayırdım. E, kırmızı renklerini ayırdım. Hatta şu an burada kırmızı renk yok. Bunlar sadece ağız silme mendili. E, diğer geri kalanları ise ağız silme mendili olarak kullandım. E, çok gerekli. E, yarın öbür gün e, bebeğiniz diş çıkarırken falan da e, çok fazla m, salyalar çıkıyor, ıslaklıklar oluyor. Bunlarla da kuruluyorum. Kusarken yine keza aynı şekilde. Yine bunlardan bence en az bir on tane edinmeniz gerekiyor.
Şimdi gelelim diğer bir ürün olan aldığım, doğum çantama koyduğum şu iki tane olan biberon. İlk olarak ben şu cam biberonu almıştım. Daha sonra bu plastik olana karar verdim ve daha küçük boylu olana karar verdim. Şimdi doğum çantasında olmalı. Neden olmalı? Çünkü sütünüz gelmeyebiliyor hemen. Bu yüzden de bebeğe mama verilmesi gerekiyor. Aslında şöyle, ben hastanede ilk olarak benim hemen sütüm geldi aslında. Daha sonradan bebek biraz kilo kaybı verince sütümün yetersiz olduğunu düşündüler. Bu yüzden de hani şey yapalım, mama verelim dediler. Mamayı da zaten şeyle veriyorlar. Şırıngayla veriyorlar. O yüzden yine de koymakta fayda var ama böyle bir bilgi de vereyim. Şırıngayla mama veriyorsunuz bebeğe. Ama yine de ben şöyle küçük bir biberon koymanızı tavsiye ederim çantanıza. Bu cama hiç gerek yok. Ben camın daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm için almıştım. Bir de büyük almıştım. Ama bunu bebek bebeğe mama verirken yüzüne düşme olasılığı çok fazla. Çok ağır olduğu için de bebeğe zarar verme olasılığı çok yüksek. Bu yüzden şundan bir tane edinebilirsiniz plastik. Sağlık açısından da e, hiçbir zarar yok. Zaten sağlığa uygun bir plastikten üretiliyor. E, mama işi de böyle diyebiliriz. Yani mamadan gitmişken diğer bir güzel şey olan süt sağma makinesinden bahsedeceğim. E, benim ilk süt sağma makine olarak manuel aldım. Eğer ihtiyacım ol- olursa ya da az olursa diye. Çünkü fiyatı biraz tabii ki daha ucuz otomatiklere göre. Ama daha sonra benim kızım ilk doğduğunda sarılık olduğu için süt ememedi. Süt göğsümde birikti. E, ve bu bana yetersiz kaldı. Yetersiz kaldığı için de ben e, otomatik de aldım. Otomatiği şu an buraya ku, ku, ku <laughs> konuşamadım. Koyamıyorum. E, çok üst raflara kaldırdım çünkü. E, bir tane bence doğum çantanızda, yani doğum çantanız olmasa bile yani evinizde doğumdan önce bulunması gereken bir ürün. Eğer ihtiyaç duyarsanız bence otomatik alırsınız. Eğer bu size yetiyorsa otomatiğe hiç gerek kalmaz. E, tabii ki diğer bir ürün de bu e, süt saklama poşetleri. Bunu alıyorsanız bunu da alacaksınız. Çünkü e, sütünüzü buzlukta saklıyorsunuz. E, ben bundan beş altı tane falan kullandım. Ya da galiba on tane falan kullanmış olmam lazım. İlk, ilk zamanlar dediğim gibi e, kızım emmiyordu. Sarılık olmuştu. Emmediği için de e, sütümü sağıyordum mecbur olarak. Daha sonra zaten e, emmeye başladı ve bunlara ihtiyacım kalmadı. E, şimdi diğer bir ürün olan hemen buna geliyorum. İlk zamanlarda göğsünüzde süt birikmeleri falan olabiliyor. E, ve e, bebeğiniz bir göğsünüzü emerken diğer göğsünüzden süt boşalıyor. E, bu yüzden de bu e, göğüs pedleri çok işinize yarıyor. İlk zamanlarda daha çok oluyor genellikle. Ben ilk olarak Lansinoh'unu kullanmıştım. Sonra buna geçtim. E, ikisi arasında fiyat farkı var. Ama Lansinoh buna göre bence çok daha iyi. E, O yüzden ben Lansinoh tercih ederdim. E, bunu da almış, denemek için almış bulundum. Ama Lansinoh daha iyi. Ama tabii ki de bu da fena değil. Fiyat farkı fazla var. Eğer bütçeniz e, uygun değilse bunu da kullanabilirsiniz. Gelelim diğer bir ürünümüze. Şimdi hemen şunu göstermek istiyorum size. Chicco'nun bu burun temizleme as şeyi, adaptörü mü ne derler bilmiyorum artık. Hiç kullanışlı değil. Ben bundan iki tane aldım yedeklemek için. Pandemi nedeniyle bir daha alamam diye. Ee, bunu böyle tutuyorsunuz. Bebeğinizin burnuna havasını veriyorsunuz. Oradaki sümükleri boşaltmaya yarıyor diye geçiyor. Ama hiçbir şekilde faydasını görmedim. Ee, kullanmadım. Diğerini çöpe attım. Bu da zaten yeni olduğu için hiç kullanmadım. Böyle kalıyor. Çok gereksiz bir ürün almayın. Ee, şimdi geldim diğer bir güzel ürün olan bu alt değiştirme bezleri, men şeyleri. Şimdi bu alt değiştirme bezlerini böyle açıyorsunuz ve çocuğunuzun altını değiştiriyorsunuz. İlk olarak doğ-, bebek doğduğunda böyle e, kakasını yaparken e, birazcık fışkırtmalı olabiliyor. E, ve bu yüzden de etrafa sıçrıyor, mahvolabiliyor. İlk zamanlarda ben çok karşılaştım. Çok oluyor çünkü küçük bebeklerde. Bu yüzden de bu alt değiştirme e, bezleriyle e, değiştirmelisiniz bence mutlaka. Bir kere bana oldu. <laughs> Tabii ki de etraf battı. O yüzden ben bunu kullanıyorum. E, aslında bence bu böyle kullanılmalı. Çünkü burası pamuk olduğu için çiş yaptığında ya da kakasını yaptığında bu çekiyor. Böyle akıp gitmiyor. Burası tabii ki kaygan olduğu için akıp gidecektir yine. Ama bebeğiniz böyle bir altı beş altı aylık olunca zaten bu fışkırtma olayı çözülüyor. Artık normal bir şekilde yapıyor. O yüzden de bu arkasında kullanabilirsiniz. Bunlar da bence kesinlikle almanız gereken ürünler arasında. Ee, şimdi şöyle hastane çıkışı almıştım ben. Hemen şuraya alayım. Bu hastane çıkışlarını ben Endivava markasından almıştım. Yaklaşık bir üç yüz elli liraya falan. Ama bence çok gereksiz. Ee, sadece hastanede kullandı. Kullandık çekimde. Bir de evde bir kere falan giydirdim. Yani bence kesinlikle o kadar paraya değmiyor. üç yüz elli lira gibi bir fiyat almıştım. Onun yerine daha uygun fiyatlı hastane çıkışları kesinlikle almalısınız. Bunları da anlattım. Hemen buraya geçiyorum. Diğer bir ürünüm olan bu iki tane taraktan bahsetmek istiyorum. Bunlar aslında ben başka bir e, videoda anlatacağım size e, daha detaylı olarak. Çünkü benim kızım da çok fazla e, konak olmuştu. Konağı bu ikisiyle ve birkaç tane daha ürünle yok ettim. Gerçekten kafasının üstünü kaplamıştı. E, bunların ikisini de daha sonra tavsiye edeceğim zaten. Alınması, evde bulunması gereken ürünlerden. E, şimdi gelelim. Son olarak zaten birkaç tane ürünüm kaldı. Kıyafetlerimize, tulumlarımıza. Şimdi aslında ben çok fazla tulum aldım. E, tulumların da iki çeşidi var. Şöyle hemen göstereyim size. E, bir tanesi böyle yandan e, çıt çıtlı. Diğeri de böyle önden ve iki bacakları çıt çıtlı. Şimdi ikisinin de e, Birinde çok zorlandım. Hatta hiç kullanamadım. Ee, bu tulum o kadar kullanışsız ki, o kadar saçma bir şey ki bence bunu neden yapıyorlar yani anlam veremiyorum. Yani bu bacağında çıt çıt olmadığı için ilk önce bu bacağını içeriye sokmalısınız. Daha sonra bunu sokuyorsunuz ve o kadar zorlayıcı bir şey ki bu bacağı bebeğin hep zarar görüyor. Çekiştiriyorsunuz çünkü koymak için ya da altını açarken çıkartmak için bacağını çekiştiriyorsunuz. Bu yüzden de bence bebeğin kalçası çıkıklığına, kalçada herhangi bir soruna sebep olur. Çünkü bacağı dediğim gibi koymak için çekiyorsunuz, çıkartmak için, koymak için itiyorsunuz. Bunlar çok kullanışsız. Ben bundan yaklaşık çok güzel şekilleri var diye böyle on tane, on beş tane falan almıştım ama hiç giydiremedim, hiç kullanmadım. Bu yüzden bunu e, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hiç almayın, kullanamazsınız. Geliyorum e, ikinci bir tulum olan buna. Bu tulum işte şöyle pat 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 açılıyor. İki bacaktan da açıldığı için hop ikisi de açılmış oluyor. Hatta şurada bir bebeğim var, göstereyim hemen. E, içine oturtuyorsunuz. İki bacağı da böyle çekiştirmenize gerek kalmadan bebek zaten içerisinde oturuyor. Ve böylece ne kapatabiliyorsunuz. Ama ben yine bu tulumlardan da çok fazla kullanamadım. Yine bunların da çok fazla kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Yine tulum kullanılacaksa bunlar kullanılabilir ilk aylarda. Ama neden diye sorarsanız çünkü bebek altını değiştirmede falan ağlıyor. Ve siz altını değiştiriyorsunuz. Daha sonra e, bunu giydirmeye çalışıyorsunuz. Buraları sürekli çıt çıtlamaya çalışıyorsunuz. Çok fazla zaman harcıyorsunuz. Bu sırada da bebek tabii ki ağlıyor. E, ben ne kullandım diye sorarsanız bunlar da bebeğim çok ağlayınca, diğer tulumları da kullanamayınca e, birkaç tane zaten ikili takım almıştım. Şu an bunları göstereyim. Onları kullandım e, ve kesinlikle tavsiye ettiğim bunlardır. Yani şöyle ikili takım alıp ikili takım kullanmalısınız. Ya da şöyle çıt çıtlı altına tekrardan bir tane pantolon alabilirsiniz. Çünkü düşünsenize bebeğiniz burada, hemen çıkartıyorsunuz. Altını değiştirip pat iki saniyede geçiriyorsunuz. Bu üstteki çıt çıtları açmaya, bağlamaya falan gerek kalmıyor. Bu yüzden kesinlikle size tavsiye, tavsiye edeceğim. Çok hızlı konuşuyorum çünkü uzun olmasın diye video <laughs> arkadaşlar. Ee, size tavsiye edeceğim e, ürünler ikili çift takım ürünler olacaktır. Kesinlikle bunlardan alıp kullanmalısınız. Zaten aldıktan sonra siz de aradaki farkı göreceksiniz. Ee, diğer bir tanesi ise bu e, battaniyeler. Bu battaniyelerden bende beş tane falan var. Bunlar da çok e, kullanışlı. Bebeğinizi yine üstünü örterken gün içerisindeki uykularında e, ya da altına serebilirsiniz. Bir yere yatıracakken altına sererek e, kullanılıyor. Edinmeniz gereken, yani bunlardan da üç tane falan olsa yeterli olur diye tahmin ediyorum. E, son olarak da bu üründen bahsedeceğim. Tabii ki bir sürü daha ürün var ama mümkün değil anlatmam. E, video çok uzun olur çünkü. Onları da daha sonra başlıklar altında size Gösteririm inşallah. E, son olarak da bu kuzulu e, emzirme yastığı olarak geçiyor. Ama ben bunu emzirirken asla ve asla kullanamadım. Çünkü çok ağır bir kere. Çok ağır olduğu için bunu taşıyorsunuz. Bir de ekstra üzerine çocuğu, bebeği koyuyorsunuz. Emzirirken falan çok zor oluyor. Emzirirken ben hiç kullanmadım. E, bilmiyorum kullanan var mıdır diye ama sanmıyorum ya. E, ama ben e, şimdi kızım Mira altı aylık oldu. E, işte beş aylıkken falan böyle koyuyordum. E, sırt üstü yatırıyordum. E, kuzular falan çok dikkatini çekiyor. Böyle bayağı onları inceliyordu, bakıyordu. Ya da böyle sırt üstü oturtmaya yardımcı olarak e, kullanıyordum. Bunu kullanıyorum, hala kullanıyorum. Ama eğer e, sadece emzirmek için alacaksanız bence çok gereksiz bir ürün. Emzirmede vesaire falan hiç kullanılmıyor. O yüzden de tavsiye etmem emzirme için almanızı. Evet, şimdilik ürünler bu kadar. Ee, eğer zaten aklıma gelen video şeyler olursa, eşyalar vesaire falan olursa başka bir videoda size anlatırım. Ee, videomun sonuna geldik. Bu benim ilk videom. Eğer beğenirseniz, faydalı olacağını düşünürseniz lütfen beni beğenin ve abone olmayı unutmayın.